Arkadaşlar, Cabbar ile Cafer'in mutfağına hoş geldiniz. Ben Cafer. Şimdi e, Cabbar'ın yapmış olduğu omleti eleştireceğim arkadaşlar. Hani nasıl olmuş, yağ, tuzu, ondan sonra lezzeti, aroması nasıl değerlendireceğiz. Ona göre yorumumu ileteceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle tam ortasından bir çatal alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Tuzu, yağ oranı, ondan sonra e, pişmesi güzel olmuş. Hani güzel pişirmiş yani arkadaş, sağ olsun. Fakat yeşil soğanı biraz daha azaltabilirmiş. Hani daha az lezzet vermesi açısından yeşil soğan biraz bir tık daha az olabilirmiş. Ve sütü biraz, süt ve unu biraz artırabilirsiniz arkadaşlar lezzet açısından. Geri kalan hani güzel olmuş, gayet lezzetli bir kahvaltılık. Hani şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar.